İyi günler arkadaşlar. ANSYS programıyla motor analizi üzerine yaptığımız eğitimimizin artık sonuna gelmiş durumdayız. Özellikle sizlere bu dersimizde bir rapor nasıl hazırlanmalı, e, nelere dikkat edilmeli, e, mühendis olarak şirkette neler paylaşılmalı, teknik dosyada neler olmalı, bununla alakalı e, çalışmamızı anlatacağız. Tabii öğrenci arkadaşlarımızın da araştırma ödevleri bu şekilde. Biz e, bunları istiyoruz. E, bu derste sizlere daha önce yaklaşık birkaç yıl içerisinde yaptığım çalışmalardan örnekler göstereceğim. Burada Visan Vinç firmasına e, aynı zamanda Cesan diye de geçiyor herhalde. Yaptığım bir Aselsan T A İ'ye vereceklerini söyledikleri bir kiriş analizi ve değerlendirme raporu yer almakta. Burada Visan Vinç olarak geçmiş. Gördüğünüz üzere malzemelerin dataları nereden alındıysa, hangi literatürde yerden alındıysa bununla alakalı bilgiler burada paylaşılmalı. Aynı zamanda bir rapor içerisinde analiz özellikleri net bir şekilde tanımlanmalı. Yani M işler nasıl tanımlandı, e, kaba mı olduğu, nasıl oldu analizle alakalı olarak. E, tabii bu büyük kütleli bir mesh yapısı olduğundan dolayı normal yapılar kullanılmış. E, aynı şekilde sabitlemeler özellikle nereden, fixlemeler ve kuvvetler nereden uygulandı? Bunun bir sebebi var mı? Bununla alakalı bilgiler verilmeli. Mümkünse de literatürde karşılığı olan veya şirket standartlarında yeri olan bir e, durumda bu aktarılmalı. Bu şirketin talebi üzerine verilen ölçüler ve verilen e, kuvvet uygulamaları ile alakalı olarak bir analiz işlemi yapılmıştı. Bu detaylar yer almakta. Sonrasında ise bu sonuçlar analizde e, tabi aynı şekilde hangi e, analiz modülüyle çözüldü, bunlar anlatılıp sonuçlarda da bunlar verilmeli. Ve özellikle maksimum ve minimum e, gerilmeler ve emniyet katsayıları ile alakalı bilgiler aktarılmalı. E, burada küçük bir detay vardı aslında. Normalde gerilmeler beş, altı, şey pardon özür dilerim. Emniyet safety faktöre bakıyoruz. Emniyet katsayısı beş ila dört arasında değişiyor, görüyorsunuz. Fakat ana şu düğüm noktalarında düşükmüş gibi gösterse de aslında bu bir analiz hatası. E, buralarda normalde kaynak var ve buraların aslında dayanımı e, yani bu kesinlikle bu bir yapan yerden kırılmaz. Yani bu ortadan dörtlerden kırılır, oradan kırılmaz. E, bununla alakalı bir analiz hatası olduğunu, düğüm noktalarının olması gerektiğiyle alakalı bazı bilgileri de biz paylaştık. Zaten bu vinci de imalat ettiler ve e, çok rahat çalışıyor. Burada da özellikle kirişteki e, bu emniyet katsayısı bir iki olan yerlerin e, nereler olduğunu ve bunların zaten kaynaklı güçlendireceği ile alakalı ve aynı şekilde sonlu elemanları çözerken hatalarla alakalı bazı bilgilerimiz bulunmakta. Burada da e, ömürle alakalı e, bilgiler bulunmakta. Aslında ömrün bu işte üç nokta dokuz çarpı on üzeri beş oldu. Yine aynı bölgelerde çakışmaların olduğu ile alakalı bazı bilgiler bulunmakta ve yeterli olduğu söyleniyor. Ve burada da referanslardan malzeme ve kuvvetlerin verilmesiyle alakalı dört tane kaynak belirtilmiş. Bu rapor yeterli oldu diyelim. Tabi basit bir rapordu. Aslına bakarsanız yani çok da detaylı incelenebilirdi ama şirket bu kadar yeterli olduğunu söylemişti. Biz de bu şekilde rapor hazırladık. Şimdi arkadaşlar bizim tasarımda optimizasyon için geliştirdiğimiz bir yöntem var. Biz buna DEMROVAS diyoruz. Bunu biz isimlendirdik. Design Method Requiring Optimum Volume and Safety. Burak Öztürk adına tescilli bir yöntem. Bununla alakalı patent başvurularımız da e, bulunuldu. E, bu yöntemde e, diz protezleri üzerine, e, ilk boru bağlantı elemanlarında sonra diz protezleri üzerine bir çalışma yaptık. Bu Q iki seviyesinde yanlış hatırlamıyorsam bir dergi. Mühendislik hesaplamaları diye bir nokta sekizlerde bir nokta yedilerde impact faktörü olan bir S C I dergi arkadaşlar. Şimdi burada tabii biz kendi metodumuzu anlatıyoruz. Buraları geçiyorum. Biz her bir ürünü e, tasarımsal parametrelere bölüyoruz. Yani parametrik tasarım yapıp e, burada sayısal analiz yapıyoruz istatistiksel olarak. Ve bunun sonucunda da optimum tasarım geometrisi elde etmeye çalışıyoruz. Şimdi burada bakın yine malzeme özellikleri tanımlanıyor. Yani kendin bir yöntemle geliştirsen, e, analizde kullandığın değerler ve standart nereden aldıysan bununla alakalı bilgiler bulunmakta. Aynı şekilde bakın e, fixlemelerin fixed body olarak ve kuvvetlerin nereden verildiğiyle ve bunu niye verildiğiyle alakalı literatürde burada bütün bilgiler bulunmakta. E, biz bunları burada anlatıyoruz. Yani bir öğrenci raporunda veya bir mühendis şirkete verdiği datalarda net olmalı. Yani sana göre öyle, bana göre böyle olmamalı. Bunun literatürde bir karşılığı olmalı ve bunu da kaynak olarak vermeli. Tabi burada bizim kendimizle alakalı bazı çözüm değerlendirme yöntemlerimiz var. Biz gerilme haritaları oluşturuyoruz. Aynı zamanda istatistiksel olarak esen grafikleri oluşturuyoruz. Bununla alakalı da bir ders çekilebilir. Taguchi metodunu, modelini anlatırız. Tasarımda da anlatırız. Bir ders verebiliriz. Bizim kendi e, Demrovas ve Rosvos dediğimiz iki tane yöntem var. Bunları açıklarız. Eğer bir ilgi olursa, bir istek olursa bununla alakalı bilgi de veririz. E, burada gerilmeleri, gerilme haritalarını çıkartıyoruz. Ve bunun sonucunda da optimum tasarımı sağlamaya çalışıyoruz. Böyle bir çalışma. Sonra da sonuçları analiz ediyoruz emniyet katsayısı için. Tabii mühendis için en önemli şey emniyet katsayısıdır arkadaşlar. Değerlendirmede asla şunu unutmayın. Mesela hep deformasyon miktarları gösterirler.
Yani böyle lisans eğitimi yaparlar hocalar. Biz de aldık. E, hep deformasyon miktarı üzerine yorumlar yapılır. Aslında deformasyon miktarı oradaki elastik deformasyondur. Normalde plastik deformasyona girdiği zaman zaten Autodyna veya L S Dyna ile çözüm almanız gerekir. Bir mühendis eğer e, kalıpçılık veya plastik şekil verme gibi alanlarda hizmet vermiyorsa kesinlikle arkadaşlar e, elastik deformasyon üzerine bir işlem yapmaz. Çünkü elastik deformasyon üzerine yapılan bir hesaplamada malzeme parçalanıyor demektir. Yani bir nevi aslında explicit modülünde olduğu gibi bir şekil değişimi söz konusudur. Yani hani Workbench'ten bahsediyorum. O da AutoDyna'da çözüyor. Herhalde L S Dyna'ya göre de ayarlanıyor diye biliyorum. Tam bilmemekle beraber. Ee, örnek birkaç uygulamamız olmuştu. Fakat e, biz e, genelde yapıcılar, e, yani statikçiler diyelim veya e, ürünlerin tasarım geometrisinde optimizasyonu hedefleyen e, kitle, bu kesimde çalışan arkadaşlar, tasarımcılar, endüstriyel tasarımcılar e, ürünlerin elastik deformasyonu aşmayan, yani plastik bölge geçmeyen kısmını baz alırlar ve aynı şekilde emniyet katsayısını dikkat ederler. Yani şimdi biz burada anlatıyoruz. E, şöyle oldu, böyle oldu ama biz derslerimizde tabii bunları çok detaylı inceliyoruz. E, şu an yirmi dakikalık videolardan çekiyorum ama umarım ilerleyen zamanda bunları çok daha geniş bir şekilde anlatacak videolar çekeriz. Ama bu seri bu kadar. Sadece şu, ben e, kendi endüstri hayatımda özellikle arkadaşlar emniyeti dörtten aşağı kesinlikle malzeme kullanmadım. Onu söyleyeyim. Ve mümkünse de bu sayıyı altıya çıkartın. Ya patron biraz para harcayacakmış, harcasın. Mümkünse de altının üzerinde olsun. Çünkü malzemede yorulma denen bir olay var. Ve şunu her zaman unutuyoruz. Ben bilimsel çalışmalarda, daha önceki derslerde, bazı derslerimde de gösterdiğim oldu. Altair serisinde falan anlattım. Malzemelerin aslında farklı soğuma hızları ve üretim teknikleri yüzünden sizin seçtiğiniz aslında bu değerler var ya, bunların hepsi hatalı. Mesela burada size diyor ya, Young modülü işte vermiş altı yüz doksan megapascal olarak çevireyim ben bunu. Aslında bu yanlış. E, pardon özür dilerim, yanlış söyledim arkadaşlar. Evet yok ama doğru. altı yüz doksan Ultimate mesela e, dört yüz seksenlerde vermiş. Yield'ı e, iki yüz onlarda vermiş değil mi? Evet arkadaşlar, biz bu arada yanlış bakıyoruz, büyük ihtimalle karıştırdık. iki nokta üç elastikiyet modülüyle alakalı değer yield strength ultimate altı yüz, evet doğru, altı yüz on iki megapascal vermiş akma dayanımını. Mesela bu yanlış. Bizim bir makalemizde, incelediğimiz bir makalede mesela bu altı yüz on dokuz megapascal olduğunu iddia ediyor. Şimdi ben size daha önceki derslerde aslında anlattığım bir olayı göstermek istiyorum. Tabii ki önce bunu bulmam lazım.
Soğuma hızları dikkate alınarak yapılan deneylerdeki literatürde bu ilk bir çalışmadır. Örnek bir gördüğünüz üzere e, tibia üzerine, tibia tray, e, tibia tep, tibial tepsi üzerine yapılan çalışmada üç farklı bölgede e, analizler yapıldı ve akma dayanımının üç yüz doksan megapaskal'a kadar bölgesel soğumadan dolayı farklılık gösterdiğini biz kanıtladık. Yani bakın e, hocam peki burada niye bu değeri aldınız? İşte altı yüz on iki megapascal aldınız. Çünkü arkadaşlar literatürde bu seçilmiş çekme numunesi üzerinden ve herkes bunu baz almış analizlerde. Ama bu yanlış. İşin doğrusu burada. İşte e, bu tip hatalarda biraz malzeme bilgisi çok önemli. Ama malzeme bilgimiz yoksa yorulmayı ve korozyonu. Çünkü e, bir korozyona uğrayan yapı, örneğin malzemede taneler var. Tanenin belli bölgeleri korozyona uğranıyor ve kendisinden beklendik özellikleri sergileyemiyor. İşte burada emniyet devreye giriyor. Sen emniyeti eğer alta alırsan ne kadar da korozyona uğrasa, ne kadar da yorulsa, e, yani o matris tane sınırları artık dislokasyon hareketleri görevlerini yapamaz olsa, daha kendisinden beklenen performansın altına bir performans sergilese de senin malzemen plastik bölgeye geçmeden arkadaşlar e, tamamen e, yükü taşıyacak seviyede ilerler ve titreşimli yükler e, aynı zamanda beklenenin üzerindeki yüklere karşı da dayanıklı olur. Mümkünse de paraya bakmayın, emniyeti sekizden aşağı yapmayın arkadaşlar. E, yani böyle ikilerde üçlerde sakın gezmeyin. İkilerde üçlerde emniyetli olan malzemeler en fazla bir yıl çalışır arkadaşlar. E, bunu net bir şekilde söyleyelim. Ha, normalde gelen kuvvet yüz megapaskal'dır. Sen iki yüz megapascal alırsın. Emniyeti iki üç alırsın. Aslında sen orada yanlış yapıyorsun. Emniyeti aslında altı almış oluyorsun. Tabii bu böyle çalıştıkça zamanla oturacak şeyler. Bunları söyleyelim arkadaşlar. Bir de bir çalışmam daha var. Evet. Arkadaşlar en son e, hazırladığım rapor, KOSGEB raporu, altı yüz bin liralık yaklaşık bütçeli bir projenin bitimiyle alakalı. Buradan zaten okursunuz durdurarak raporu. E, imla hataları olabilir arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. E, çünkü e, manuskript halinde. Projenin temel amacı ilk önce yaptığın analiz çalışmasının da bir amacı olmalı. Amaç nedir? Neden bu yapılmış? Bunu anlatmalıyız ve literatürden örnekler vermeliyiz. Nasıl bir yöntem kullandım? Materyal metodu, malzemeleri anlatmamız lazım. Mesela burada beş bin, altı bin, yedi bin, E T L yüz yetmiş bir, yüz yetmiş yedi ve üretim yöntemleri farklı olan ve ısıl işlem yöntemlerinin karşılaştırma olarak boru bağlantı elemanlarda incelemesi yapıldı. Bakın çekme testi sonuçları ve sertlik sonuçları alındı. Burada Farklı üretim, bu bir hazine. Mesela bu, bunu saklayın. Burada malzemelerin üretim ve e, çekme testlerine bağlı olarak bir aslında iki üç tez var arkadaşlar. Çok basit bir bilgi gibi gözükse de yaklaşık yüz tane deney yapıldı belki bu çalışma sonuçlarını elde edebilmek için. Ve net bilgidir, onu söyleyeyim. Burada grafikler var. Ee, burada tek tek test sonuçlarını verdik. Bakın analiz nasıl yapılmış? İlk önce uygulamalı deney, sonra analizde bakın fixleme işlemi nerede yapılmış, basınç nerede verilmiş ve neden o basınca göre hesaplamalar yapılmış. Bu çok önemli. Bakın burada bütün detaylar yazmakta. Hepsi, yani yaptığınız, uyguladığınız her türlü değerin ve değerlendirdiğiniz her türlü çıktının bir amacı olduğu, bir standartla uyuştuğu veya bir amaca hizmet ettiği anlatılmalı. Bir mühendis bunu yapmalı. Mesela ben bu çalışmayı Amerika'da yıllarca asistanlık yapmış, e, Türkiye'de F N S S projeler yürütmüş bir profesör hocamıza ondan sonra bu çalışmayı sunduk ve e, bu çalışmayı fazlasıyla beğendi ve kabul etti arkadaşlar. Hatta bu rapordan önce görüşünün çok olumlu olduğunu da düşünmemekle beraber raporu sunduktan sonra yani üç günde fikri yüzde yüz değişti. O kadar önemli. Yani onu söyleyeyim. Raporun da hazır. Tabii burada biz yorulmalarla alakalı kısaslamaları da çok güzel yaptık. Değerlendirmeleri de ortaya çıkarttık. Korozyon, bakın mikro yapıdaki değişimler, korozyon etkisi ve proje sonuçlarının değerlendirilmesi. Şimdi bu metinleri tek tek okursam e, herhalde böyle işin içinden çıkmamız çok zaman alır. Ayrıca kişiye özel biraz şirket bilgileri de var ama siz bakabilirsiniz, sorun değil. E, bizim projemizin açıkçası e, böyle e, amacı ve amacın sonun yapılan testler ve sonlu elemanlar çalışmaları sonucunda ve korozyon testleri sonucunda tabii e, sonucun değerlendirmesi. Yani açıkçası şöyle, e, üniversitedeki arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Benden ders alan tüm dersler için. Bir defa yaptığınız çalışmanın bir amacı olmalı, literatürde karşılığı olmalı. Bu yok mesela sınavlarda. Amaçsız bir çalışma yapılmış. Ben bunu kabul etmiyorum. Hiçbir çalışma amaçsız olmaz. Bir amaç olmalı. Amacını düşünmeyen mühendis de bence mühendis olmaz. Yani belki beni çok fazla yargılıyor arkadaşlarım bu konuda. Ama kesinlikle mühendis bir soruna karşılık gelen bir işlem yapan kişidir. Mühendis, Kerim hocamız hep derdi, karar verendir. Ama mantıklı yerde mantıklı kararlar verendir. Yoksa usta da e, karar verir. Ama bu kararları verirken de sayısal analiz yapandır. Sayısal değerlendirme yapıp amaçla uyuşturan ve minimum, optimum seviyede e, malzeme kullanımı veya enerji kullanımı, işçilik gibi parametreleri de üretim parametrelerini düşünen ve bununla birlikte kendi yetkinliğini de katarak e, arkadaşlar verimliliği sağlayan kişidir. Bu amaçla biz eğitim veriyoruz. Bu yüzden de kesinlikle projenin bir temel amacı olmalı ve hangi yöntemler kullanıldı bu anlatılmalı. Neden kullanıldığı söylenmeli. Deney, design of experiment dediğimiz deney tasarımının oturmuş olması gerekli. Bu verilmeli. Mesela piston bir çalışmada şunu demeli arkadaş. Biz pistonu kompozit malzemeden yapacağız. Nasıl fark eder? Neler olur? E, alüminyum alaşımlarına göre neler değişir? Bu amaç olmalı mesela. Son yıllarda kompozit malzeme yaygın olarak kullanılmaktadır. Alüminyum alaşımları farklı ısıl işlemlerle uygulanarak şu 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 dayanımları, şu şu yorulma sonuçlarını, şu şu emniyet katsayısındaki değişim sonuçlarını elde etmekle birlikte biz eğer bunu farklı toz kalınlıklarındaki e, tozlarla, işte silisyum karbür neyse bor karbür takviye ederek bu, bu kompozitleri oluşturduğumuzda şöyle şöyle performanslar alırız. İşte bu mühendislik raporudur. Yoksa lisedeki öğrenci de internetten girer, Google'dan bir araştırma yapar, ısıl işlem budur diye önümüze getirir koyar. Ya ama bizim istediğimiz bu değil. Bizim sorumuzun ve sınavımızın, ödevimizin karşılığı bu arkadaşlar. Bu rapor. Bunun dışında gelen raporların hepsi sıfır. Ama biz ucundan başından işe yarar alakalı şeyler olursa yine on, yirmi, otuz puan veriyoruz. O da pandemi süreci yüzünden. Normalde bütün notlar kesinlikle sıfır arkadaşlar. Ne bir akademisyen olarak ne bir iş adamı olarak benim için değersizler. Önemli olan mühendislik anlamda bu raporu hazırlamak diyelim. Ve bakın ne kadar önemli olduğunu da size kendi en son güncel en üst mertebede sunulmuş raporu gösteriyorum. Tabii bizim de hatalarımız vardır. Biz de düzeltiyoruz. Hatalar olabilir. Eyvallah, bunlara bir şey demiyoruz. Her zaman diyorum ki öğrenci hatalı bir rapora madde yazabilir. Hiç önemli değil. Biz bu hatayı görmeyiz. Biz bu hatayı görmeyiz. Ama rapor Google'dan, Wikipedia'dan kopyalanmış veya bir tezden otuz sayfası kopyalanarak alıp hocaya göndermiş olmamalı. Biz bunu kabul edemeyiz. Ama kendi yorumlarında, değerlendirmende bir hata vardır. Daha fazla puan veririz. Çünkü biz hata yapacağız ki bu hatalarımızı birileri görecek, değerlendirecek ve biz düzelteceğiz. Mühendis hata yapmaktan kaçınmayandır. Arkadaşlar değerlendirme yapan, çalışma yapan hata yapar. Biz bunları görmezlikten geliriz diyelim. Ve nasıl bir sonlu elemanlar analizi raporu hazırlaması gerektiğini de sizlere gösterdik. Arkadaşlar başka bir eğitim serisinde görüşmek üzere, iyi günler diliyoruz.